Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl verimli ders çalışılır örneklerini vereceğim. Arkadaşlar birincisi ne? Ders çalışırken bir defteriniz olmalı, not tutma. Böyle içinde şöyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela buraya mesela şöyle yazabilirsiniz. Fen test çöz. Türkçe konu anlatımı izle, ödevini yap, 15 sayfa kitap oku diye. Öyle yapabilirsiniz. Bir de şuraya da mesela toplam yazıp buraya kaç soru çözdüğünüzü yazabilirsiniz. Sonrasında böyle renkli kalemler kullanabilirsiniz. Böyle mesela şöyle. Şunlar çok olmaz da bunlar iyi olur. Sonrasında sevdiğiniz bir kalemi kullanabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar YouTube'dan Pomodoro yazın. Çok güzel böyle rahatlatıcı ve konsantre olucu şeyler var. Onları dinleyebilirsiniz. Veya yanında böyle şey mesela çikolata yiyebilirsiniz. Sıcak çikolata, kahve, çay falan içebilirsiniz. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.